Bunu fark etmem 40 yılımı aldı. Ama bizim gibiler için yaşadığımız hayat bize ait değil. Her zaman yardım edilmesi, korunması gereken başka biri var. Şu geçtiğimiz birkaç yılda kadere karşı elimde ne varsa savaştım. Ama artık savaşmayı bıraktım. Artık durumu olduğu gibi kabullenme vakti. Kiryu. Bunu yapmamız gerek. Saejima. Birçok insan bize güveniyor. Onların hayalleri bize bağlı. Haklı. Daha yapılacak epey iş var. Bana sorarsanız kaplan ormana aittir. Hem dördümüzün bitmemiş bir işi var.